Herkese selam. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. A Y T mini denemede çok güzel sorular yine bizi bekliyor. Hemen gel sorularımıza bakalım. İlk sorumuz üç dört beş yayınlarından bir integral sorusu. İkinci sorumuz EBOB EKOK'tan yine şık bir soru. Ve üçüncü sorumuz da üç D yayınlarından şık bir daire sorusu. Bunları seninle beraber yorumlayacağız. Durdurup tek başına ilk çözmeyi deneyebilirsin. Hatta özellikle ilk bu soruyu çözmeni istiyorum. Gel şimdi dilersen soruya başlayalım. Ben sorulara başlamadan önce videoyu beğenip aşağıya yorum bırakırsan çok mutlu. Haydi gel sorularımıza başlayalım. Şimdi f'in türevinde x eşittir f kare x çarpı üç x kare eşitliği sağlanmaktadır. f iki bir olduğuna göre f bir kaçtır diyor. Aslında basit gibi duruyor ama bir türlü çıkmazlara girilebilir bu soruda. Şimdi hocam her tarafın integralini alsam. Gel alalım integralini. Ne olacak integral aldığım zaman? Fx eşit fx artı c bir eşittir. İntegral içinde f kare x çarpı üç x kare çarpı dx olacak. Şimdi f hakkında bir fikrin olmadığı için üç x kare ile bir bağlantı bulup buradan bence soruyu çıkartamazsın. E çıkartman çok mümkün gibi durmuyor. Öyle değil mi? Şimdi f iki bir demiş. Büyük ihtimal buradaki c'yi bulmam için söylemiş. Ama benim bazı işlemler sonucu bunu yapmam lazım. Şimdi devam edelim bakalım. Başka ne gibi çözümler gelecek? Onları bir kontrol edelim. Peki f'in türevinde x'in cevabı f kare x çarpı üç x kare eşit. Ben buradan sence fonksiyonun kuralını tahmin edebilir miyim? Bence edemem. Nasıl edeceğim? Çünkü bir şeyin türevi alınmış, kuvveti bir azalmış. Bunun karesi çarpı üç x kareye eşit. Fonksiyon garip bir fonksiyon aslında. E dolayısıyla buradan da gidemiyorum. E daha yeni dediğimiz yol en mantıklı yol gibi. Dy bölü dx'in cevabı nereye eşitmiş? F kare x çarpı üç x kareye eşitmiş. Şimdi dx'i buraya atsam daha yeni yaptığımın aynısını bulurum. Ama dx'i buraya atıp f kare x'i de buraya atsam. Bak ne olacak? Olayları izle şimdi. Dy bölü f kare x'i de şöyle yazabilir misin sen? Y kare eşittir üç x kare çarpı dx'e eşit oldu. Şimdi integral alırsam bu sorunun fişini çekersin işte. Bu soruda görmesi zor olan detay sadece burasıydı. Artık soru bizim için bitti arkadaşlar. Hemen integralimizi gel senle beraber alalım. İntegrali alırken yukarı almak istiyorum. Dy çarpı y üzeri eksi iki eşittir. İntegral içinde üç x kare çarpı dx'e eşit geldi. Burası y üzeri eksi bir bölü eksi bir, yani düzenlenmiş versiyonda burası eksi bir bölü fx artı c bir geldi. Buranın cevabı da x küp artı c iki geldi. Bu iki ifade de sabit olduğu için ben bu iki ifade yerine tek c yazarsam bence daha şık olur. Sonuçta bunlar sabit sayı, öyle değil mi? Renkler de karışmasın. Buraya artı c'mi ekleyeyim. Hocam buradaki c'yi nereden bulacağım? E, sorunun başında ne demişti? f ikinin cevabına bir demişti. Gelelim iki yazalım. Eksi bir bölü f ikinin cevabı sekiz artı c'ye eşit, f iki bire eşitse c'nin cevabı buradan eksi dokuza eşit gelir. Geldim c gördüğüm yere ne yazdım? Eksi dokuzumu yazdım. f biri bulmak istiyorum. bir yazdım. Eksi bir bölü f birin cevabı buradan eksi sekiz.
F birin cevabı tertemiz bir bölü sekiz. Ceyhan şıkkında bizleri bekliyor. Geçiyorum ikinci soruma. İkinci sorumuzda şahane bir EBOB EKOK sorusu var. ÖSYM'nin en sevdiği bir tane zor soru sordular. Ondan sonra yayın evleri EBOB EKOK'tan kasmaya başladılar. Çok güzel bir kalıptır aslında. Bu soru tarzında birçok soruyu A Y T ilk beş kalıpları videolarımda çözmüştüm. Bunu tekrar çözmek istiyorum. EBOB dört üzeri n faktöriyel, yüz yirmi beş üzeri n faktöriyel virgül seksen bir üzeri k faktöriyelin cevabı sekiz faktöriyel eşitmiş. EKOK dört üzeri n faktöriyel virgül yüz yirmi beş üzeri n faktöriyel virgül seksen bir üzeri k faktöriyelin cevabı yedi yüz yirmi dokuz. Bak bazen sorularda şu bilgiler verilir ki bu bilgiler ne için verilir? Tanımsızlık gelmesin diye verilir. Bazen de sorunun kilidini açsın diye verilir. Şimdi öncelikle şu kavram var ya, faktöriyel kavramı. Bunu seninle inceleyelim. Sen hiç hayatında eksi yedi bölü beş faktöriyel diye bir şey duydun mu? Duymadın. Peki eksi yedi faktöriyel diye bir şey duydun mu? Şu şekilde duymadın. Hocam ben şöyle duydum. Bunu duyabilirsin zaten. Bu ne demektir? yedi faktöriyelden sonra eksiyle çarpmak demektir. Ama şu daha yeni gösterdiğim işlemi senin duyma şansın yok. Dolayısıyla faktöriyel bir yerde tanımlı. Nerede? Doğal sayılarda tanımlı. Tamam. O zaman şuradaki ifadelerin doğal sayı olması lazımmış. dört üzeri n'in, yüz yirmi beş üzeri m'in, seksen bir üzeri k'nın, bunların her biri doğal sayı olmalı. Şimdi buradan yorumla. Faktöriyellerin bir olayı vardı. Neydi hocam bu olay? Mesela ben EBOB soruya ilk başta ön hazırlık yapıyoruz. sekiz faktöriyelle yüz faktöriyeli alsam cevap ne çıkar? sekiz faktöriyel çıkar. Peki bunların ekoklarını alsam ne çıkar? Aynı şeyin yüz faktöriyel çıkar değil mi? O zaman bizim buradan yorumlar geliştirmemiz lazım. En küçük faktöriyel kimse EBOB ona eşit gelmeli. E dolayısıyla burada sayılar pozitif rasyonel sayılar olduğuna göre dört üzeri n var, yüz yirmi beş üzeri n var, seksen bir üzeri k var. Bu sekiz kimden olmuş gelmiş olabilir? Kesinlikle dört üzeri n'den değil mi? N'in cevabı burada iki bölü üç olabilir. Ve aynı şekilde aşağıdan yedi yüz yirmi dokuz kimden gelmiş olabilir? K'dan. K'nın cevabını iki bölü üç dediğim zaman tekrardan yedi yüz yirmi dokuz elde edebilirim. N ve K bizim için burada önemli değil. Ben onları öylesine gösterdim. Şimdi benim amacım m'i bulabilmek. Elimde beş üzeri üç m faktöriyel var. Bu sayının kesinlikle ne olmasını istiyorsun? sekizden büyük olmasını istiyorsun. Daha yeni gösterdiğim mantıkta sekizden küçük gelirse EBOB otomatikman kayıp beş üzeri üç m'in cevabı neyse o olurdu. Ama bu sayının kesinlikle sekizden küçük olması gerekiyor. Çünkü sekiz faktöriyel çıkmış. Aynı yorumu yedi yüz yirmi dokuz için de geliştirebilirim. Soru şu an bizim için bitti arkadaşlar. Buradan üç m dediğim güzel kardeşime değerler verelim. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çok da uçmayalım. Şimdi sıfır verseydim buranın cevabı bir gelirdi. Dolayısıyla sıfır benim için bir eleman teşkil etmiyor. bir verseydim beş olurdu. Olmaz. iki versem beş üzeri iki yirmi beş. Dolayısıyla üç m'in cevabı iki eşit gelebilir. Bunu aldım.
Eğer üç verseydim yüz yirmi beş olurdu. dört verseydim altı yüz yirmi beş ve bundan sonraki sayılarda tek tek sağlamayacak. Yani üç m eşittir iki, üç m eşittir üç ve üç m eşittir. Ne gelmesi lazım? dört gelmesi lazım. Emin buradaki cevaplar iki bölü üç, bir ve dört bölü üç gelecek. Tertemiz Bursa şıkkıyla bu sorunun fişini çekeceğiz. Geçiyoruz üçüncü sorumuza. üçüncü soruda şık bir soru aslında. Çok güzel yorumlar yapacağız. Merkez açısı otuz iki derece ve yarıçap uzunluğu, şunları bir alalım. Merkez açısı otuz iki derece ve yarıçap uzunluğu otuz santim olan eş daire dilimleri arasındaki açı on derece olacak şekilde yan yana dizilerek aşağıdaki görünüm elde ediliyor diyor. Bak şunların merkez açıları kaçar dereceymiş? otuz ikişer dereceymiş ve şuradaki gördüğüm açıdan on derece olduğundan bahsediliyor. Tamam. Buna göre sarı renkte boyanmış bölgelerin toplam alanı ne kadardır? Bak enteresan enteresan yerleri boyamış. Gelmiş burayı boyamış, burayı boyamış, burayı boyamış ve burayı boyamış. Şimdi diyeceğim ki ben, madem sen burayı boyadın güzel kardeşim, buradaki boyayla şuradaki boya birbirlerinin aynısı değil mi? Turuncu var mı? Turuncuyu alayım. Buranın aynısını ben buraya çizebilirim değil mi? Sonuçta orası on derece ise burası da on derece. Güzel bir üçgen elde etmiş oldum. Ve burada bir tane daha olayım var benim. Bunu da birazdan bir yere taşıyacağız galiba. Taşıma sorusu klasik soru tipleridir. Daire sorularını çözüyorsan büyük ihtimal taşımayla alakalı soru vardır. Burayı taşıdığım için şurayı bir senin nezdinde silmek istiyorum. Şurayı bir silelim. Ve şuradaki çizilenleri bir odaklanmaya çalışalım. Tamam mı? Bunlarla ilgili bir yorum yürütelim. Öncelikle şurası kaç dereceydi? otuz iki derece. Burası on derece. Burası kaç derece? otuz iki derece. Ne yapıyorsun hocam? Şuraya gitmek istiyorum. Niye biliyor musun? Çünkü burada bir tane ikizkenar üçgenim var. Sana şöyle göstereyim. Burada gördüğün ikizkenar bir üçgen var. Aslında ben bunu çözmeye çalışıyorum. Şu kenarlar yarıçap olduğu için birbirlerine eşit değil mi? Şimdi gelelim biraz yaklaşalım seninle istersen. Soru biraz kalitesi düşecek yaklaştığım için ama. Burası otuz iki derece. Burası on. Burası otuz iki. Burası on ve burası da otuz iki derece. otuz iki çarpı üçten doksan altı. Ne yaptım? iki tane de on ekledim buraya. yirmi ekledim. yüz on altı derece oldu. İkizkenar üçgeninin tepe açısı yüz on altı derece ise yüz seksenden ne yapıyorum? yüz on altıyı çıkartıyorum. Çıkarttığım zaman sanki burada altmış dört gibi bir değer bulacağım. Yani şuradaki açının otuz iki derece olduğunu görmüş oldum. Aynı mantıktan şurası da ne kadar olacak? otuz iki derece kadar olacak ve buraları bir toparlamak istiyorum. E hocam buldun otuz iki dereceyi, şimdi ne yapacaksın diyorsan şöyle bir şey yapmayı arzu ediyorum aslında ben. Bak şu güzel kardeşimi ister buradaki bir yere ister buradaki bir yere taşıyabilirim. Aynı şey sonuçta, bunlar eş daire dilimleri değil mi? Ne yapıyorum? Geldim şu gördüğüm güzel kardeşimi buraya taşıdım. Aynen bu şekilde birleştiriyorum. Burayı da senin nezdinde turuncuya boyamak istiyorum. Geldim burayı turuncuya boyadım. Şimdi benim olayım şurayı bilmiyorum ve şu ve şunu bulmam lazım değil mi? Bunu yapmamın sebebini birazdan anlayacaksın. Öncelikle burası otuz iki derece kadarsa şu gördüğüm açıda kaç dereceydi? Başta vermişti otuz iki derece kadar. E hocam ondan sonra ne yapacağız? İzle şimdi.
Burası otuz iki, burası otuz iki ve burası da on derece olduğuna göre burası toplam ne kadar geldi? yetmiş dört derece geldi. O zaman burası kaç derece? Yine yetmiş dört derece değil mi? otuz iki, yetmiş dört, yetmiş dört diye bir üçgen keşfettim. E aynı üçgenin tıpatıp aynısı burada yok mu? otuz iki burası, yetmiş dört burası ve yetmiş dört burası. Yani demek istediğim şey şu. Buraya A kadar alan dersem, buraya B dersem buranın sonucu A artı B yaptı. O zaman burası da A gelmeli ki bu üçgenler eşit alanlı üçgenlermiş, tamam mı? Yani ne yaptım? Şuradaki üçgenin aynısı burada olduğu için buraya taşımış oldum. Şimdi her yeri bir toparlıyorum. Buraları bir sileyim, iyice karışmasın. Bu güzel yerleri de seninle turuncuya boyayalım. Ve en son çözüme rahat bir şekilde gideceğiz. Soru bizim için artık bitti. Burası yarıçap uzunluğu olduğu için otuz birim. Bu gördüğüm güzel kardeşim otuz birim. Şurası da otuz birim. Bunun merkez açısı ne kadardı? otuz iki derece kadardı. Şimdi gel buradaki dairenin ne yapalım? Alanını bulalım. Nereden bahsediyorum? Buradaki daire diliminin alanını bulmaktan bahsediyorum. Pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmıştan buradaki alanı bulacağım. Pi'm var. otuz çarpı otuz diye açtım r kareyi. Alfa denilen açı burada otuz iki derece olduğu için otuz iki bölü üç yüz altmış yaptım. Şunları bir götüreyim senin nezdinde. Şimdi ne yapabilirim başka? altıya bölsem burası beş gelir. altı kaldı buradan. Hemen bir sadeleştirme daha, buraya üçe böldüm. iki geldi. Şuradan da on altı geldi. on altı ile beşi çarptım seksen. Buradan da seksen pi yaptım. Bursa şıkkında bizleri bekliyor. Gerçekten şık bir soruydu. Bugünü bu soruyla beraber noktalamış oluyoruz. Kendine çok çok iyi bak. Hoşça kal. Sevgiyle kal.